Merhabalar, kullanmadığım bir komodin dolabım vardı ve onu dresuar masasına dönüştürdüm. Ayak taktım, çekmecenin bir tanesini söküp iptal ettim. Öncesinde mobilyamı sirkeli su ile temizliğini yaptım. Rölyef pastayı biraz su ile açarak ve badana fırçasıyla yüzeye sürdüm. Rölyef pasta yardımcı bir doku malzemesidir. Fırçayla kalın kalın sürdüm. Budak tarağının küçük noktacık kısmı bize bakacak şekilde baştan sona kadar elimizi kaldırmadan e, çekiyoruz. Bu şekilde budaklar oluşturmuş oluyoruz. Çektiğimiz budak şeklini beğenmez isek tekrar fırça yardımıyla rölyef pastadan sürüp tekrar budak tarağıyla çekebiliyoruz. Her seferinde budak tarağını ıslak mendil yardımıyla temizlememiz lazım. Bileğimizi hafif kıvrımlarla hareket ettirdiğimizde ağaç dokusunu bu şekilde vermiş oluyoruz. Ve yüzeyin tamamını bu şekilde ilerleyerek kaplamış oldum. Benim mobilyam kaplama bir mobilya. Yoğun bir alanda bu dolabımı kullanacağım. Boyamı sağlamlaştırmak için e, rölyef pasta ile doku çalışması yapmak istedim. Aynı bu şekilde mutfaktaki bir dolabımı da uygulama yapmıştım. Taş gibi çok sağlam oluyor. Üzerinde fırınımı bile çalıştırabiliyorum. Uzun süredir de kullanıyorum. Dolabın kenar kısımlarını ve dar alanlarını yine rölyef pasta ile budak tarağının tarak bölümüyle bu sefer doku çalışması yaptım. Bu şekilde ilerleyerek dolabımın tamamını uygulama yapmış oldum. Gelelim şimdi çekmece bölümüne. Stencil desenimi bir bant yardımıyla çekmecenin tam orta kısmına yapıştırdım ve rölyef pasta ile uygulamaya başladım. Bir spatula yardımıyla desenimin tamamını doldurdum. Burada rölyef pastamı kalın kalın uyguluyorum. Yani spatulamla e, nerede ne kadar e, doku görmek istiyorsam o şekilde bırakıyorum. E, daha böyle kabarık bir doku elde etmek istiyorum çünkü bu bölümde. Uygulama bittikten sonra stencil'ımı e, yavaşça kaldırıyorum. Desenimi kurumaya bırakıyorum. Her seferinde de stencil'ımı yıkıyorum. Dokum kuruduktan sonra bu sefer sağına ve soluna yine aynı şekilde stencil çalışmamı yapıyorum. Burada temiz olan stencil'ımı kuruyan desenimin üzerine bir sırasına yapıştırarak desen tamamlama yapıyorum.
Dolabımın yan bölümleri için de yine budak tarağının tarak bölümüyle bir doku çalışması yaptım. E, o, o bölümlerde boyanacak fakat ama ben e, oradaki boyamın daha böyle dokulu olmasını istediğim için uyguluyorum. Nerede ne görmek istiyorsam sürdüm. Ve gelelim şimdi eskitme çalışmasına. Siyah ve kahverengi eskitme kremini bir miktar Glaze Medium katarak boyamı incelttim. E, burada Glaze Medium'u niçin kullanıyoruz? E, boyam kurumasın, ben rahatça e, işlemimi uygulayabileyim diye. Eskitme kremini fırça ile sürüp kuru bir sünger yardımıyla siliyorum. İstediğimiz kadar silebiliriz burada. Siyah ve kahverengi karışımından e, sanki yanık ahşap görüntüsü e, vermek istedim. Koyu ahşap masif rengi elde etmiş oldum. Ve eskitme kremi biraz kuruduktan sonra kağıt zımpara ile bir kat ince bir zımpara attım. Dokular daha da belirgin olsun diye. Sonrasında e, fırçamın ucunda kalan eskitme kremi ile süpürmeler yaptım. Gözüme çok açık gelen beyazlıkları bu şekilde kapatmış oldum. Ve yanık ahşap görünümü işlemi bitti. Gelelim şimdi çekmecenin boya kısmına. Multisurface dönüşüm boyalarıyla safir mavisi rengine on iki saat arayla iki kat şeklinde çekmeceyi boyadım. Burada rölyef pasta üzerine herhangi bir zımpara işlemi yapmadım. Çünkü dokularım daha kabarık görünsün istiyorum. Aynı şekilde e, dolabımın yan bölümlerini de safir rengiyle boyuyorum. Yine on iki saat ara ile iki kat şeklinde boyadım. Boyayı ruloya iyice yüklüyorum. Yükledikten sonra rastgele boyama yapıyorum bu bölümde. Çünkü e, alt bölümünde e, rölyef çizgi çalışması var. E, daha böyle efektli bir görüntü elde etmek için rastgele boyuyorum. Herhangi bir e, rulo izi oldu mu olmadı mı diye tedirgin olmama gerek yok. Ve gelelim şimdi metalik dora boyası ile kuru süpürme eskitme çalışmasına. Fırçama bir miktar yükledikten sonra fazlalığını peçete yardımıyla alıyorum ve süpürme işlemi gerçekleştiriyorum desenlerimin üzerinden. Aynı şekilde ayak bölümlerine de kuru süpürme tekniği uyguladım metalik boya ile. Ve beş gün sonra vernik uyguladım. Eskitme kremi biraz geç kuruyan bir boyadır. Ne kadar kurutursak o kadar da sağlıklı olacaktır bizim için.
Burada kullandığım vernik kalın sır vernik kullandım. Vernik uygularken yeni rulo kullanırsak daha sağlıklı olacaktır. Ruloma bolca verniğimi yükledikten sonra e, uygulamamı yapıyorum. Burada hiç e, vernik izi oldu mu olmadı mı diye korkmama gerek yok. Çünkü altında dokulu çalışmam var. Direkt kalın kalın sürüp en son verniğimi tarama işlemi yaparak toparlayıp bitiriyorum. Ben burada parlak vernik kullandım. Çünkü ışıl ışıl parlasın istiyorum dresuarım. beş gün arayla iki kat şeklinde uygulanabilir. Çekmecenin alt bölümünü de sis rengine boyamıştım. Ve ışıl ışıl parlayan masif görünüm. Ayak bölümlerine de temiz bir fırçayla vernik işlemi uyguluyoruz. Ve böylelikle dresuarımın vernik işlemi bitti. Ve dresuar dönüşümüm huzurlarınızda. Dresuarımı kendim yaptım. Sizce de güzel olmamış mı? Aynısını bir önceki videomdan izleyebilirsiniz. Şahane mi şahane bir dresuarım oldu. Ben çok sevdim. Sizler de bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni atıp bana destekte bulunursanız çok mutlu olurum. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına bırakınız. Tasarımı bana ait olan bir dönüşüm videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.